Ezan okunurken insanlara selam verebilir miyiz? Camiye girdik. O anda ezan okunuyor. Cemaatten de birkaç kişi oturmuş. Selamun aleyküm dememiz uygun mu?
Evet, biraz önceki söylediğimiz nedenden dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu konudaki bahsettiğimiz hadis-i şerifinden dolayı hem ezan okuyana zaten selam vermek doğru değildir. Yani ki ezan okuyor, onu meşgul etmemek gerekir. Ezanı dinleyene de selamı biraz, biraz tehir etmek gerekir. Neden? Çünkü o müezzinin söylediklerini tekrar etmekle meşgul. Ondan dolayı onu da meşgul etmemek gerekir. Ona da selamı biraz geciktirmek lazım.
Yani aslında ezan okunduğu zaman selam verme niyetinde olan kişinin de Efendimizin tavsiyesiyle müezzin efendiye eşlik etmesi lazım, değil mi?
Hay Allah razı olsun, ne kadar güzel söyledin.
Eyvallah.
Evet.
Öğreniyoruz hocam biz de sayenizde.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Estağfirullah.